Gaziantep, Türkiye'nin ünlü gastronomi şehirlerinden biri olan Gaziantep, son dönemde yeme içme sektöründe yaşanan fiyat artışları ve hizmet kalitesi konusundaki sorunlarla gündeme geliyor. Bu konuda önemli açıklamalarda bulunan Gaziantep Otelciler ve Tarihi Konaklar Derneği Başkanı Ahmet Yılmaz, şehirdeki işletmelerin fiyat dengesizliği ve turizm üzerindeki olumsuz etkilerine dikkat çekti. Yılmaz, GRT mikrofonlarına özel olarak yaptığı açıklamada hem yerli hem de yabancı turistlerin artan fiyatlardan rahatsızlık duyduğunu belirtti. Ahmet Yılmaz son dönemde Gaziantep'in gastronomi şehri olarak kazandığı ünün bazı işletmeler tarafından suistimal edildiğini ifade etti.
Gaziantep'teki fiyat politikası, biz Gaziantep'te gastronominin bize verdiği o şerefi ve başarıyı çok kötüye kullandık son bir sene.
Evet.
Özellikle yeme içme sektöründe olsun, baklava sektöründe olsun, bundan misafirlerimiz çok şikayetçi. Örneğin Gaziantep'te iki kişi gidiyor bir yerde bir yemek yiyor, yanına birer su ekstradan birer ayran gibi bir şey veriyor. Abartılı fiyatlar geliyor. Buna benzer çay, kahve bir kafede buna göre yüksek fiyatlar geliyor. Bunu çok kötüye kullanıyoruz. Bunun yanında katmer olsun. Ya bir katmer bu şehirde 500 lira olur mu ya?
Evet.
Bunun için turizm Gaziantep'te gittikçe özellikle konaklama sektöründe çok geriye gidiyor ve de parçalanıyoruz. Bunun en büyük bedelini de biz konaklama otelciler ödüyoruz. Bizde otel fiyatları Gaziantep'te çok normal. Yani kişi başı ortalama 700 TL ile 2000 TL gibi bir civarında gidiyor. Bu da verdiğimiz hizmete göre çok normal bir fiyat. Ama yeme içme özellikle baklava ile ilgili çok şikayetler bize geliyor. Bunun için yetkililerin acilen fiyat politikasında bir çeki düzen vermeleri lazım. Bunun için turizm sektörü şu anda konaklama parçalanıyor. Bunun bilincinde değiliz ama yazık, çok yazık ediyoruz. Bununla ilgili çalışmaların acilen yapılması lazım. Hep birlikte bu fiyat faşizmine dur dememiz lazım.